Daha önce 10 kilo verdin, 15 kilo aldın. İşte ne bileyim 5 kilo verdin, 10 kilo aldın. Sürekli bir al ver döngüsüne takıldın ve nasıl ilerleyeceğini, ne yapacağını bilmiyorsun, değil mi? O kadar çok bunları duyuyorum ki öğrencilerle görüştüğüm zaman. Aslına bakarsanız bir düzensizlik içinde düzen kurmuşsunuz. Nedir bu? Sürekli bir kilo al ver durumu, sürekli bir mücadele. Artık bir hayatınızın rayına oturtamamışsınız bu fit olma haline. Bunun sebeplerini de ben biliyorum. Aslına bakarsanız bugün de sizlerle bunları konuşmak istiyorum. Belki size de bir bakış açısı açabilirim. Belki başka bir yönden yakalarım siz diye düşündüm. Böyle uzun videolara da yavaş yavaş başlamayı düşünüyorum. Çünkü böyle durumlarda insanlar kendini yalnız hissediyor. Yani acaba bir tek ben mi böyle sorun yaşıyorum yoksa benim gibi olan insanlar da var mı? Ama emin olun arkadaşlar, sizin gibi düşünen de onlarca insan var. Yani kendinize şunu sormaya gerek yok. Yani benim hiç disiplinim mi yok acaba? Ne bileyim, içsel disiplinim mi yok? Neden ben böyleyim diye kendinizi sorguladığınızı çok iyi biliyorum. Peki bu al-ver döngüsü neden oluyor? Şimdi arkadaşlar, insan vücudu kendini belirli bir kiloya sabitler ve o kiloda kendini korumaya çalışır. Örnek veriyorum, 1.80 boyundasınız, 90 kilosunuz veyahut da 100 kilo olduğunuzu varsayalım, öyle düşünelim. 100 kilosunuz. Vücut kendini 100 kiloda belki 5, 6, 7 sene o kilolarda kaldınız değil mi? Vücut kendini artık o kilolarda tanındı. Mesela ben kendime örnek vermem gerekirse benim boyum 1.83. Ben yıllardır 95-100 arası gider gelirim. Ne yaparsam yapayım daha fazla kilo almam, daha fazla da vermem yani. O 5 kilo arasında sabitlenmiş durumdayım. Ne yaparım? Eğer diyet yapmak istiyorsam, eğer forma girmek istiyorsam kendimi diyete soktuğum zaman tabii ki 95'in altına rahatça düşebiliyorum. Bunun da nasıl olduğunu zaten videonun ilerleyen zamanlarında anlatacağım sizlere. Demek istediğim şu, bu bir alışkanlık meselesi. Yani o kırılımı kırmanız için, yani o sizi odakladı ya mesela 100 kiloya. Oradan çıkmak için bunu bir kırmanız gerekiyor. Bu nasıl kırılacak? Bunun hep söylüyorum. Bir dört bacaklı sistem kuracaksınız. Antrenman, beslenme, kardiyo planlaması, rutinler. Bu rutinle beraber minimum şöyle bir 3 ay, 6 aylık kendinizi bir kampa alacaksınız. Bu ne biliyor musunuz? O sizi o bağlı kaldığınız o 95 ila 100 kilo, ben kendimden bahsediyorum. 95 ila 100 kilodan çıkarabilmek için böyle bir rutine ihtiyacınız var. Ama aksi takdirde şöyle yaparsanız, ben bir ay sağlam bir diyet yapayım, hiçbir şey yemeyeyim falan, çok düşük kalorilerle besleneyim. Evet, yaptın, 10 kilo verdin, çok güzel. Sonuç, birazcık bıraktın, birazcık saldın. Ne oluyor? Hemen o verdiğin kiloları tekrar misliyle geri alıyorsun. O yüzden tavsiyem şu: bir sistemini kur, düzenli bir şekilde kilo vermeye başla, düzenli bir şekilde kilo ver, yavaş yavaş. Haftada 1 kilo, 1,5 kilo.
Bayanlarda 800 gram 1 kilo değişebilir kişiden kişiye. Yani mesela örnek veriyorum 130 kilo birisinin haftada 4 kilo vermesi çok olası bir şey ama 70 kilodan 60 kiloya düşecek bir bayanın 500 gram 600 gram vermesi eşit miktar gibi düşünebilirsiniz. Yani bu kişiden kişiye çok değişir. Ama demek istediğim şu. Orayı bir kırmak için arkadaşlar bir rutine sahip olmanız gerekiyor. Ondan sonra o da kırılacak, yavaş yavaş düşeceksiniz. Yani bu tamamen sizin hayatınızdaki o standartları değiştirmenizle bağlantılı. Ya çok güzel besleniyorsun, çok güzel antrenman yapıyorsun, çok güzel kardiyo yapıyorsun, kilo veriyorsun, güzel de kilolara düşüyorsun. Ondan sonra tekrar hayat rutinini eski haline çeviriyorsun. Ya eski haline çevirirsen elbette ki kilo alırsın. Sen kilo verirken nasıl kilo verdin? Mücadele ettin, savaştın, didindin, sağlıklı beslendin. Sonra bir çıkıyorsun o süreçten, böyle bir rahatlama geliyor. Kebaplara, baklavalara, böreklere dadanıyorsun. Ondan sonra ne oluyor? Haliyle kiloyu geri alıyorsun. Peki hocam hiç mi baklava yemeyeceğiz, hiç mi kebap yemeyeceğiz? Tabii ki yiyeceksin. Ama her gün her gün kebap olmaz ki. Her gün her gün baklava olmaz ki. Tabii ki kilonu verdikten sonra keyifli bir şekilde haftada 1, 2 kebabını da yersin. Ne bileyim baklava yemek istiyorsan baklavanı, ama oturduğun zaman eskisi gibi 1 kilo kebap yersen, işte ne bileyim 1 kilo baklava yersen abi kilo alman çok olası yani. Sen tekrar eski kişi oldun. Zihniyetini değiştirdin. Şimdi ben ne yapıyorum burada? Zihniyet videoları çekiyorum. İzlemediyseniz girin, kanalımda var. Öğrencilerimin zihniyetlerini de değiştirmeye çalışıyorum. Çünkü sadece fiziksel olarak fitlik katmak insanı fit hale sokmuyor. Zihinsel ve fiziksel olarak iyi olma halidir fitlik. Anlatabildim mi? O yüzden zihninizi de resetlemek gerekiyor. İnsan bir kıtlıktan çıkmış gibi hissediyor diyet yaptıktan sonra. Her şeye saldırıyor. Rahatlama geliyor. Hayır, öyle bir şey yok. Eskisi gibi devam edeceksin. Biraz daha rahatlatacaksın. Antrenmanı, beslenmeyi biraz daha rahatlatarak kullanabilirsin. O katı diyetteki dönemdeki gibi değil. O rutinden çıktıktan sonra. Ama en sonunda keyifli bir şekilde hayatını sürdürebilirsin. Örnek veriyorum, benim bir öğrencim vardı. 120 kilolardan kendisini 80 küsür kilolara kadar düşürdü. Şimdi geçenlerde bir onunla halı saha maçına gittim. Orada denk geldik. Bir baktım biz çalışmaya bırakalı 6 ay 7 ay olmuş. Hala 83-84 bandına çıkmış en fazla. Hani bak nerelerden nerelere gelmiş ama sadece 3 kilo almış 6 ay boyunca. Nasıl korudun dedim mesela, ona böyle bir yem attım. Nasıl korudun dedim, ne yaptın dedim. Vallahi Mert hocam dedi, hiç dedi sistemi bozmadım dedi. Tabii ki artık sizinle çalıştığımız gibi çok böyle sistematik gidemiyorum. Hem o kadar buna zaman da ayıramıyorum. Ama dedi sizden öğrendiklerim antrenmanları, beslenmeyi, kardiyoyu %90, %85 şekilde uyguluyorum ve minimum kilo alıyorum. Yani sadece dedi 6 ay içinde 4 kilo aldım. Süper.
4 kiloyu verirsin, ne olacak? 4 kiloyu 2 haftada verirsin. Yani demek istediğim adamın hayatı değişmiş. Hayatını değiştirmiş. Bu işte gerçekten kalıcı bir şekilde kilo vermek istiyorsan hem zihniyetini değiştirmelisin hem hayattaki o rutinlerini değiştirmelisin. Yani eskisi gibi arkadaşlarınla her akşam alkol masasına çıkarsan yine kilo alırsın. Öyle bir hayat yok yani. Sporunu yapacaksın haftada 3 gün, kardiyonu yapacaksın. Ondan sonra sağlıklı besleneceksin. Protein ağırlıklı bir tabak kendine seçeceksin. Her seferinde bunu yapmaya çalışacaksın. Arada kaçamaklar olduğu zaman ki olur. Bayramdır, tatildir, iş ziyaretidir. Bu tarz şeyler çok olası. İnsanlık hali, bunlar da olabilecek şeyler. Bu zamanlarda da birazcık esnetme payları, dışarıda ne yiyeceğini öğreneceksin. Mesela benim öğrencilerim CMO, CFO, CEO, genel kurul başkanı, yönetim kurulu başkanı, iş sahibi, beyaz yaka çalışanlar olduğu için dışarıda çok böyle yeme gibi durumları oluyor ama ne tercih edeceklerini bilemiyorlar mesela. Ben onlara tavsiyeler veriyorum. Dışarıda gittiğiniz zaman şunu yiyin, bunu yiyin, işte şöyle yapın tarzında. Onu da öğrenmiş oluyorsunuz ve böylece ne oluyor? Hayatınızı hep bir rutine almış oluyorsunuz. Bu rutin size daha fazla kilo almamanızı sağlıyor. Yani böyle düşünün. Kendinize de bu şekilde hani bir düşünün. Örnek olsun diye söylüyorum bunları sadece. Ama sana şunu söylemek istiyorum. Kendine şunu sor. Yani ben bu süreci ne kadar kalıcı bir şekilde sürdürmek istiyorum? Yani ne yapmak istiyorsun? Gerçekten emin misin kendinden? Çünkü bu sadece diyet listesiyle, işte ne bileyim antrenmanla çözülecek bir şey değil. Yani bunu komple bir sistem haline getirmen gerekiyor. Komple bir sistem tasarlayıp onu uygulaman gerekiyor. Bak ben dört bacaklı sistemden bahsediyorum. Antrenman, beslenme, kardiyo planlaması, rutinler. Dördünü oluştur, uygula, aksiyon almak çok önemli. Uyguladıktan sonra başarısız olma gibi bir olasılığın yok. Sana söz veriyorum ya. İmkansız yani. Ben 3000'den fazla insanla çalıştım. Gözlemlediğim şu arkadaşlar, sistemi uygulayan, sistemi kurguladığımız sistemi uygulayan, o dört bacaklı saydığım sistemi uygulayıp da başarısız olan hiçbir insan görmedim. %100 başarırsınız. Ama hep size söylüyorum, aksiyon alın, aksiyon, hayata geçirin. Instagram'da 680'den fazla video paylaşmışım. YouTube'da 200'den fazla video paylaşmışım. İzliyorsun, izliyorsun. Hala aksiyon almıyorsan yine başarılı olamayacaksın. Çünkü yani başarı aksiyona aşıktır. Aksiyonsuz vizyon da halüsinasyondur. Çok güzel bir sözdür bu. Yani sen aksiyon almadan bir hayalin varsa o bir halüsinasyona dönüyor. Anlatabildim mi? Artık başla bırak döngüsünü kırmanın zamanı geldi. Dört bacaklı sistem hazırlıyorsun kendine. Kardiyo, antrenman, beslenme, rutinler. Eğer bunu oluşturamıyorsan aşağıdaki linklerden bana direkt olarak ulaşabilirsin. Bir randevu alabilirsin. Senin için ne yapabiliriz bakalım. Kendine iyi bak, sporla kal, sağlıkla kal. Diğer videolarımı da kaçırma, mutlaka onları da izle.